Of ya. Ay. Ufya dalmışım ya. Ay nereye gidiyorduk biz? Unuttum ya. Ankara'ya değil mi? Evet. Ankara'ya gidiyorduk. Hadi bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek. Ay ya şimdi iniyorum. Aa, orada bir yol var. Nereye? Kapadokya mı? Ankara. Bak Kapadokya'ya girmem. İyi, hayır. Bu da ben Ankara! Ankara yolu. Bir saat sonra. Ay ya. Geldim Ankara'ma. Oo, eve geçeyim hemen. Hem evde de birazcık dinleneyim. Eve geçmiş. Da. Ay ya ya uykuya daldım ya. Birdenbire. Ben yemek hazırlayacaktım kelebe ya. Ay yemek hazırladım. Yemeği de yedim. Hadi ya çok sıkıldım ya. Bir arkadaşıma gitse bir şey yapsam. Buraya evde çek otururum. Kimi arasam? Hmm, anladım. Birazcık kimse yok şu bu Ankara'da da. Bir tek kim var? Kapıya şeyler geldi. Kim geldi? Kim geldi? Arkadaşlar küçük çocuklar izleyebilir bunu. Ay. Abi bu donmuş be. Evet lan bu. Bu donmuş hemen. Evet lan. Ben bu üşüdüm. Kaçalım, kaçalım. Komutanım yakalayamadık ama biz kazanacağız. Ay sonra kaç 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 kaç. Bu bu kuş bu kuşlar benim peşimde. Kaç kaç kaç. Evde de bir sorun oldu. Güvenlik bir yere girdim ama arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu iki ha, bu iki. Abo. O anam geliyorlar. Bırak ya. Bırak.
Kazandık. Birinci ödülü biz aldık. Acaba nereye gidiyoruz? Dikkat var. Nereye? Ben anlamadım ya bunu. Ne ya? Anlamadım ki. G ne? İstanbul. İstanbul'a gidiyoruz. Yolculuk motoru.